Hepinize selam arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle beraber PC Kolik sitesindeki hazır sistemleri inceleyeceğiz. Ve yine bizim kanalımızın konseptini biliyorsunuz. Monitör dahil bir sistem yapacağız bugün sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz bir haftadır video gelmiyor. Yaklaşık 8 gündür. Topluluk kısmında açıklamasını yapmıştım. Bugün de birazcık yani kendimde değilim. Bir tık başım ağrıyor, kusura bakmayın. Bir tık böyle sinir kat seviyem çok yüksek bugün. Hani bu arada herhangi bir şeyle ilgisi yok veya YouTube veya işte PC Kolik'le ilgisi yok. Genel hayatla ilgili bir tık kötü giden şeyler var. O yüzden dolayı da yaklaşık bir haftadır video gelmiyordu. Bunlardan pek bahsedip YouTube'a pek lanse etmek istemiyorum. Çünkü bazı geri zekalı insanlar buna prim diyor. Ya bundan da prim kasan varsa harbi amına koyayım onun ben. <clears throat> Şimdi şöyle en baştaki sistem gözüme çarptı. 15.000 TL ve şu sistem aynı şekilde ve bu sıradan yine sondaki sistem, bu 4 3 sistem gözüme çok çarptı. Şu artık uyarıyı verme. Anladık yani. Arkadaşlar işlemci olarak bir dakika, özür dilerim. Arkadaşlar işlemci olarak Intel Core i5 12400F kullanılmış. Yani 12. nesil. Artık 13. nesile geçtik fakat 12. nesil hala daha oyun performansı olarak çok çok iyi. Intel mi AMD mi diye sürekli kafalarda bir şey var böyle, nasıl desem ki, karışıklık var. Intel mi AMD mi? Intel mi AMD mi? Nvidia mı yoksa AMD ekran kartı mı? Nvidia ekran kartı tabii ki de Nvidia daha iyi yazılım olarak. Bakın yazılım olarak diyorum. Saf güçte tabii ki de saf güçte şey daha iyi. AMD daha iyi. Fakat şuna birazcık bugün değineceğim. Tek amacımız bugünkü şey değil. Hani PC toplayıp hani size bir PC sunmak değil. Biraz da kendi bilgilerimi size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Çok fazla şu soruları alıyorum ben. Discord'dan olsun, Instagram'dan olsun. Elimden gelen herkese destek olmaya çalışıyorum. Herkese yardım etmeye çalışıyorum. Destek derken maddi anlamda değil, manevi anlamda. Yani birisi geliyor işte yazıyor, kardeşim PC toplayacağım, şuna ihtiyacım var, yardımcı olur musun? Öbürü geliyor abi PC toplayacağım, yardımcı olur musun? Elimden gelen en iyi şekilde en iyi şeyi sunmaya çalışıyorum sizlere. Sadece YouTube'da değil, kendi hayatımda da aynı şekilde. Yani kendi hayatımda dediğim YouTube dışında yazılan mesajlara çok çok cevap veriyorum. Bu yüzden dolayı sizden de ricam bir aboneliği esirgemeyin. Bir abone olun. Lütfen yani.
Arkadaşlar şimdi artık şu şeyi, algıyı kafanızdan kaldırın. AMD mi daha iyi, Nvidia mı daha iyi yoksa Intel mi daha iyi? Arkadaşlar daha iyi diye bir şey yok. Ya daha iyi diye bir şey gerçekten yok. Şimdi bunu dediğim zaman şimdi bazı PC kanalları olsun, bazı bilgisayardan çok anladığını zanneden insanlar diyor ki abi Ryzen 5 5600 12400 F'ten daha iyi. La bunu ben zaten biliyorum. Daha iyi olduğunu ben zaten daha iyi olduğunu biliyorum. Sorun burada işlemcinin daha iyi olması değil. İnsanların bir algı var. Marka takıntısı. Yani adam şöyle söyleyeyim, şuna bakmıyor. Atıyorum. Bu sistemde ne kullanılmış? Bunda da Intel kullanılmış. Bak bunda ne kullan... Ya şunu artık gösterme ya. Anladık amına koyayım. Tamam. Bak burada ne kullanmış? AMD Ryzen 5 5500. Tamam. Burada ne kullanılmış? Intel 12100F. Sizce hangisi daha iyi? Mantık olarak Ryzen 5 daha iyi değil mi? Intel i3'ten. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ama adamın kafasını öyle bir yer etmiş ki illa Intel alacak. i3 mü yoksa ne bileyim Ryzen 5 mi, Ryzen 7 mi, Ryzen 9 mu ona bakmıyor. Adamlarda marka takıntısı var abi. Yani eğer bayan izleyicilerimiz varsa adam diyorum, kusura bakmayın ama bu kişilik şahsiyet anlamında diyorum. İnsanlarda marka takıntısı çok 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 fazla var. Arkadaşlar şunu yapmayın artık. Hani AMD mi daha iyi, Nvidia mı daha iyi değil. Parçalardan hangisi daha iyi onu seçin. Günümüz şartlarında A520 anakartla MSI Pro H610M DDR4 anakart neredeyse birbirine çok yakın anakartlar. Ama AMD tabanlı, yani AMD soketli tipe baktığımızda 5500 MHz'e kadar RAM destekliyor. O yüzden dolayı AMD'ye bir artı puan veriyoruz burada. AMD artı 1 puan olarak önde. Her iki anakarta da artı 1 veriyorum. Çünkü ikisinde de M.2 SSD slotu var. Zaten artık günümüz M.2 çağı, hard disk ve M.2 SATA SSD'ler çok fazla kullanılmıyor. Bu yüzden dolayı zaten kullanılan anakartlarda 2023'ten bahsediyorum arkadaşlar. 2023 tarihinde M.2 SSD'si olmayan bir anakart kullanılmamalı. O yüzden dolayı verdiğim artıyı geri alıyorum. Bu zaten olması zorunlu olan bir şey. Ya bu artık artı olarak sayılmamalı. Hani 2020 yılında veya 2019, 2018'de yaşıyor olsaydık M.2 SSD'ler yine o zaman da kullanılıyordu. Yine hype dönemleriydi. Yeni çıkmıştı. Çok hype'lardı. Tamam eyvallah ama o dönemdeki anakartlarla artık yani 2023 yılında yaşıyoruz arkadaşlar. Teknoloji gelişiyor. Artık SSD kullanımı çok az. Kullanılmaz mı? He, kullanılır. Hard disk yerine SSD kullanılması tabii ki tercih ediyoruz ama artık çağımız M.2 SSD çağı. Yani herkes M.2 SSD kullanmalı bence. Yani kullanıyor diyemem, kullanmalı. Benim tercihim o yönde. O yüzden dolayı AMD artı bir puan veriyoruz. Burada Intel'i yine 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 kınıyorum. 3200 MHz artık bizi Bir rahat bırak ya. Bir kendimiz kullanalım abi. Şu ya şimdi küfür edeceğim olmayacak. Anakart 2200 lira para veriyoruz. 3200 MHz'de sen bizi sınırlıyorsun ya. Sen bizi nasıl sınırlayabiliyorsun abi 3200 MHz'de yani hoş değil yani bu. Harbiden hoş değil. Yani Intel'i o yüzden dolayı çok kınıyorum. Bu yüzden dolayı AMD'yi daha çok seviyorum. Bu yüzden dolayı AMD'nin fanboyuyum. Yalan yok. AMD kendim kullanıyorum. Ya Nvidia ekran kartlarını daha çok tercih ediyorum. Ve ben hala da Nvidia GT 1030'u kullanan bir insanım. Yani oyunlarda çok rahat 200 FPS'leri, 350 FPS'leri görebiliyorum. İşlemcim de Ryzen 5 5005, pardon, Ryzen 5 1600 AF. Çok eski bir işlemci. 7. nesil filan, yani Intel'e rakip olarak çıkan, öyle söyleyeyim. 7. nesil filan yani. AMD'nin 1. nesili Intel'in 7. nesline tekabül ediyor, öyle söyleyeyim. Ama hala çok daha kullanılabilir işlemci ve çok daha kullanılabilir ekran kartı. 1030 önermiyorum. Onu söyleyeyim. 10.000 lira bütçeniz varsa 10.000 liranın altında değilse 5.000 lira 6.000 liraysa GT 1030 alabilirsiniz. Şimdi buradaki çok boş yaptık. Şu sisteme geçelim. Artık bir sistemi inceleyelim. Sistemde Ryzen 5 5600 var. Buradan öncelikle bu sisteme bir artı veriyoruz. Çünkü 14.000 liraya genelde hep Ryzen 5 5500 kullanılıyor. Ama burada PC Koli'yi tebrik ediyoruz. Harbiden PC Koli'ye bir alkış. Chat'te de bir alkış yazarsanız sevinirim yorumlarda. Şunu söyleyeyim. Bu fiyata gerçekten Ryzen 5 5500 5600 kullanan çok az site var. İşte Game Garage falan var. Atıyorum Gaming TR var. Sinerji var. Zaten başka kalmadı. İtopya falan hep genelde 15.000 ve 16.000'e koyuyor. İtopya harbiden çok kazıklıyor insanları. O yandan İtopya'yı kınıyorum arkadaşlar. Tamam, mağazaları çok fazla mağazaları var. Çok fazla giderleri olabilir. Belki çalışanlar açısından öyle yapmak zorundalar. Veya belki de gelir gideri karşılamıyordur. O yüzden de olabilir. Hani hak vermek de lazım ama ya piyasaya baktığımız zaman şu sistem 14.000 liraysa bence ya maksimum 15.000 liraya satılması gerekiyor. Hadi 400 lira kar etsin, maksimum 15.000 liraya satılması gerekiyor. Burada amacımız siteleri kıyaslamak değil arkadaşlar. Piyasadan konuşuyoruz. Amacımız sohbet, muhabbet, insanlara doğru bilgi vermek. Şimdi geçtiğimiz zaman zaten anakartımızı söylemiştik. Gigabyte'ın A520 MK, yani AM4 uyumlu, günümüz çağında çok iş yapabilecek bir anakart. Aynı zamanda bu anakartın aynısının ben MSI versiyonunu kullanıyorum. MSI Pro olanını kullanıyorum. Gayet güzel ama ve lakin benim tercihim B serisi anakartlara yönelin arkadaşlar. B serisi anakartlar daha iyi. Yani bir 400 liranız varsa üstüne 400 lira atabiliyorsanız, hatta 1000 lira atabiliyorsanız bence aynı şekilde Gigabyte'ın B550'sine yönelebilirsiniz. Çift ekran kartlı, çift M.2 SSD'li, 4 tane RAM yuvası olan bir anakart. Benim tercihim bu yönde ama bu fiyatın hiç üstüne çıkamıyorsanız A520'de çok çok iş yapar.
Şimdi RAM'lere geçtiğimiz zaman XPG'nin Gaming D30 16 GB 3200 MHz Dual Channel kullanılmış. Buradan sisteme bir artı veriyoruz. Dual Channel olması AMD özellikle AMD'de çok çok avantajımıza yarıyor. Burada ADATA'nın çok dandik bir M.2 SSD'si. Gerçekten diyorum, ADATA SSD üretmesin abi. Yani bu fiyat ne abi ya? Yani cidden 739 liraya 2000'e 1600 okuma yani. 2000'e 1600 okuma. M2 SSD yazdığımız zaman bile, yani M2 SSD yazdığımız zaman bile marka fark etmeksizin çok daha ucuza, çok daha yüksek okuma yazma değerleri sunan M2 SSD'ler önümüze çıkıyor. Mesela Samsung'un şu SSD'si kaç GB'mış? Bu 256 GB. Bu kaç GB? 512 GB. 512 GB yazalım. GB. Gigabyte yazdığımızda işte Kingston falan var. Yine aynı değerlerde okuma yazma veriyormuş Kingston. Kingston değil de şu MLD SSD'leri çok seviyorum. 3300 bölü saniye 3100 okuyormuş. Bu doğru değil bildiğim kadarıyla. MLD vaat ettiğini sunamasa bile ya şundan iyi, öyle söyleyebilirim. ADATA'dan iyi. Onu bilin. ADATA'dan iyi MLD. O yandan Tebilon'u yine kınıyoruz. Bu M.2 SSD bu sisteme hiç gitmemiş ama anlıyorum. Sistemin fiyatını düşürtmek için kullanılıyor. Power supply'ımızı neden göremiyorum onu anlamadım. Power supply markası neymiş? X-Power'ın. X-Power'ın bir power supply'ı. Yani çok bir bilgim yok X-Power markası hakkında ama yorum yapmayacağım o yüzden dolayı. Bilmediğim için yorum yapmayacağım. Çünkü iyi de olabilir, kötü de olabilir. Monitör eklediğimiz zaman sistem ne kadar oluyor? Ben bir şey sorabilir miyim? Şu monitör neden 5000 lira burada? Aynı monitör piyasada daha ucuza var. Niye burada 5000 lira? Bak mesela yok, bu pivotlu değil ama. Bu monitör çok fazla zam almış. Bu monitör gerçekten çok fazla zam almış. Bu monitörü 3800 liraya çok rahat bulabiliyorduk. Tebilon'dan özür diliyorum bu konuda. Bu monitör harbi diyorum. Hakikaten çok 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 zam almış. Neden zam almış onu da anlamadım. Bu monitörün aynısı benim şeyimde N11 favorilerimde vardı. Beğenilenlerde yani favorilerde vardı bu monitör. Hatta bu monitörü ben paylaşmıştım sanırım YouTube kanalımda. Kanalımız diyelim. Topluluk kısmı. Paylaşmıştım ya, değil mi? Ben bu monitörü paylaşmıştım. Nerede abi? Aynen bak burada. Piyasanın en fiyat performans ürünü diye paylaşmıştım. O dönem 3600 liraydı. Şu an 6000 lira olmuş. Arkadaşlar 3600 liraydı bu. Bakın yazmışım. 3700 liraydı. 6000 lira olmuş. Şaka gibi.
Gerçekten şaka gibi. Yani bu konuda Tebilon'a kızamam. Bu konuda Tebilon'a söyleyecek bir lafım yok. Fakat gerçekten monitörler çok pahalı. Dur bakayım, çözeceğiz. Ya bu sisteme geldiğimizde de aynı şekilde aynı sistem, sadece Intel ya anakart ve şey değişmiş. Yine aynı RAM'ler, yine aynı SSD. Intel'i gerçekten kınıyorum. Artık bizi RAM megerzi konusunda serbest bırak. Burada RX 6700'ün 3 fanlı çok güçlü bir yani çok güçlü soğutmaya sahip XFX'in ekran kartı kullanılmış. Ya ben bu ekran kartına cidden bayılıyorum. Ama çok şık durmuyor mu? Tam bir koyu siyahçılar vardır ya, böyle hayatı adamın sadece siyah üzerinedir. Böyle sadece her şey siyah giyiniyordur. Tam o adama hitap eden bir ekran kartı olmuş ve yalan yok, çok taşaklı duruyor. Gerçekten çok taşaklı duruyor. Bu konuda Tebilon'u yine tebrik ediyoruz. Bu arada amacımız kesinlikle Tebilon'un reklamını yapmak değil. Bu iki sistemin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Şöyle geçelim. Bir şeylere bakalım ya. Hiç 10.000 lira hiçbir şey yok mu ya? 10.000 liraya. 10.000 liraya sabitleyelim. 10.373 TL'ye. APU veriyor. Bak bu alınabilir 10.000 liraya. Yine APU. Hep APU veriyor ya, ben anlamadım. Bu sistemler niye hep APU? Hep APU sistemler veriyor. Şu sistem yine alınabilir. Ryzen 5 4500 kötü bir işlemci de olsa 8900 liraya alınır. O zaman bu iki sistemi inceledik. Bu videodaki amacım şuydu arkadaşlar. Aslında bir nevi sistem inceleme değil, insanların marka takıntısı. Yani bu kadar marka takıntısı olmayın. Intel'de olsa, AMD'de olsa alınır abi. Markaya çok önem vermeyin. İşlevine önem verin. İşlemcinizin, ekran kartınızın. Hemen bir tane 165 Hz bir monitör koyuyoruz. Hz. 3500 liraya EOC varmış. EOC istemiyorum. Şu Teknosa'da yani bu monitör niye bu kadar ucuz onu anlamadım ben. 3350 liraya yani bu monitörü her gün görüyorum ha. Bak ciddi söylüyorum. Şakasız. Ya ara sıra hani böyle video çekmeden önce hani girip bakıyorum ya sistemlere. Şakasız bak, hangi siteye girersen gir ViewSonic'in şu monitörünü görüyorum abi. Vallahi diyorum, billahi diyorum, her yerde var abi bu monitör. Bu arada harbiden ViewSonic'i buradan tebrik edelim. Abi sponsor oldu, bize bir monitör gönderin ya. Gerçekten çok ucuza sistem yapmış. Yani sistem yapmışlar diyorum, pardon. Monitör yapmışlar. Bir de şu C-Box diye okunuyor sanırım. C-Box'un 165 Hz'lik bir monitörü. Ve çok ince, aşırı ince bu monitör. Tam ofis monitörü. Hiç gaming bir monitöre benzemiyor. TN panel mi bu? Ne panel?
Yazmıyor. Ürün özellikleri 165 Hz olması, 1 ms güzel ve <laughs> cidden bu kadar mı kanka yani? Monitör olarak ne koyabiliriz ki? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Asus TUF'lar çok pahalanmış ha. Asus TUF almayın bu arada arkadaşlar. Asus TUF yani gerçekten şaka gibi yani. Harbi hakikaten diyorum şaka gibi yani. Neden bu kadar fiyat artmış ben anlamadım. EOS'nin Etopya'dakini koyalım. 3500 lira çok güzel bir monitör. Gerçekten güzel. Fiyat olarak VA panel bu arada arkadaşlar. VA panel olması bir artı. G-Sync desteği varmış. FreeSync desteği varmış. Bu monitör ve şu iki sistemin linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir tık şey böyle yani nasıl desem ki ölü gibi konuşuyorsam eğer kusura bakmayın. Motivasyon olarak gerçekten çok düşüğüm bugün. Yani bir haftadır birkaç olaylar yaşıyorum. Pek de bunu YouTube'a lanse etmek istemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu sistemin ben sadece M.2 SSD'sini beğenmedim. Geri kalan parçaların hepsi gerçekten güzel. Şey yapabilirsiniz eğer mesela AMD sevmiyorsanız, AMD'ci ve Intel'cilere sesleniyorum buradan. Şuradaki Intel sistemi alırsanız eğer ki AMD sevmiyorum diyenlere söylüyorum bunu. Bak sadece AMD sevmiyorum diyenlere söylüyorum. 2000 lira daha verip bu sistemi 17.000 lira yine piyasanın altında, yine piyasanın altında sistemi alabilirsiniz. Çünkü 17.000 liraya zaten sadece şu ekran kartı zaten 10.000 lira falan yani 8.900 lira. Çok pahalı her şey. Benim size tercihim 3060 istiyorsanız o yönde yapın ama RX 6600 3060'dan daha iyi arkadaşlar. 3060 Ti'ye rakip bir ekran kartı. RX 6600 XT'si artık yani 3070 Ti'ye rekabet etmeye doğru gidiyor böyle. RX 6600 güzel ekran kartıdır. Ben size şunu söyleyeyim. Wattman yememeniz için, bunu Wattman yememeniz için söylüyorum. AMD'de ayarlarla oynamayın arkadaşlar. Bak, ayarlarla oynuyorsunuz, ondan sonra işte geçen gün bir arkadaş var, işte o kendisini biliyor. Adını söylemek istemiyorum. Kötü anlamda söylemiyorum bu arada. Lütfen yanlış anlamayın. O arkadaş da kötü anlamda hani söylemiyorum. Hani adını söylemek istemiyorum dedim. Belki hani izin vermez hani videoda kullanmamıza. RX 6600 700 RX 6700 XT ekran kartıyla 12 GB'lık bir ekran kartıyla Wattman yediğini söylüyor. Sürekli diyor işte diyor 250-300 FPS alıyorum diyor. Ama diyor sürekli Wattman yiyorum. Sürekli Wattman yiyorum. AMD'nin yazılımları çok kötü arkadaşlar. Doğru. Gerçekten kötü. Ama ayarlarıyla oynamayın. Sizden ricam budur. Ayarlarıyla lütfen oynamayın AMD'nin. Ya nasıl ki Nvidia'nın böyle hani şu Nvidia denetim masası var ya hani yazılım olarak. Biz nasıl Nvidia'cıların bununla oynamıyorsak, sürekli ayarlarını değiştirmiyorsak siz de ayarlarını değiştirmeyin arkadaşlar. Benim size tercihim o yönde olur.
Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir tık böyle gerçekten videoda hiç şeyim yoktu. Videoyu beğenmezseniz eğer anlarım. Çünkü bir tık konuşamıyorum yani, kusura bakmayın. Gerçekten diyorum. Artık hayatta öyle saçma olaylar yaşıyoruz ki zaten bir yandan siyasi anlamda, siyasi hiç konuşmayı sevmem siyaset. Siyasi anlamda kötü şeyler oluyor ülkede. Depremler, odur budur. Psikolojik olarak artık çok çöktüm ben yani. Hiç kendimde değilim. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Allah sonumuzu hayretsin. İsteyen abone olsun, isteyen olmasın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ya da etmeyin. Siz bilirsiniz yani. Bay bay.